Türkiye'nin en önemli kış turizm merkezlerinden olan Uludağ'da yılbaşı hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor. Otelciler ise bu yıldan ümitli olduklarını söylüyorlar. İşte Uludağ'da son durum.
Beklenen kar henüz gelmedi ancak çok güzel bir manzara var. Bizi bu gayet ümitlendirdi bu sezon için. Şöyle ki önümüzdeki hafta yılbaşından önce yoğun bir kar yağışı bekliyoruz. Beklenen kar yağışıyla beraber yoğun bir rezervasyon akışı olacak. Sizin de bildiğiniz üzere Uludağ konumu olarak İstanbul, Ankara, İzmir gibi birçok büyük şehrimize yakın olması sebebiyle kayak severlerin popüler bulduğu bir alan. Biz şöyle yaptık. Şu an için hem fiyatlarımızı geçen sezonki fiyatlara yakın tuttuk hem de erken rezervasyon kampanyalarımızla misafirlerimize olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Malum herkesin kendisine göre bir bütçesi var. Biz de elimizden geldiğince kayak severleri Uludağ'ın güzel otellerinde ve kendi otelimizde ağırlamayı planladık. Arap misafirlerin genel olarak kayak kültürü maalesef yok. Hani kayak veya snowboard şeyini tercih etmiyorlar. Onlar daha çok karı görmedikleri için beyaz örtüde gezinmeyi seviyorlar. Bu sene bizim beklentimiz gene geçen seneki gibi İran, Rusya ve Avrupa ülkeleri, Orta Avrupa ülkelerinden gelen misafirlerimiz olacak. yüzde otuz civarında ama herkesin kendi bir iş hayatı ve çalışma koşulları olduğu için genellikle Perşembe, Cumartesi arası ya da Cuma, Pazar arasında bir yoğunluğumuz oluyor Bursa'nın güzel insanları.